আচ্ছা চলো চলো

শুভ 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 দিন আসতে আট তোর আসতে আসো শুভ শুভ দিন শোনো চলো Şuba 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 Ödün. Şuba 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 Ödün. Şuba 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 Ödün. Şuba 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 Ödün. Şuba Şuba Şubat Şubat শুভ শুভ দিন শুভ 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 দিন 8 তারিখ Şubat 8 Şubat জন্মদিন Şubat Şubat শুভ দিন Şubat তারিখ জন্মদিন শুভ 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 দিন শুভ শুভ Krishna'r John Modin. John Modin.

মালা সামনে শুভ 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 দিন শ্রী জন্মদিন শুভ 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 দিন শ্রীকৃষ্ণের জন্মদিন

subah sabah sabah din sabah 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 din sabah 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 din Krishna'nın doğum modin, Krishna'nın doğum günü sabah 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 gün sabah Şuva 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 gün. Şuva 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 gün. Şuva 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 şuva

Şüküştür canım dün, Şüküştür Şuba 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 dün, Şuba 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 dün, Şuba

Shubho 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 din Shubho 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 din Shubho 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 din Shubho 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 din Krishner jonmodin Shri

शुभ शुभ दिन शुभ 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 दिन पैंडल दिया

Şükürler John Şuba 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 din. Şuba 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 şuba, autant, can, şuba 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 Adin, Şuba Şuba Şuba, şuba Adin, can, Şuba Şuba Şuba, şuba, can, can, şuba, şuba Adin, can, Şuba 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 Adin, Türkistan Adin, Türkistan Adin, Şuba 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 Adin, Şuba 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 Adin, Türkistan Adin, Türkistan Adin, Şuba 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 Adin, Şuba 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 Adin. Sikisler can madin. Sikisler can madin. Şuba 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 din. Şuba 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 can madin. Sikisler madin. Şuba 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 din. Sikisler madin. Şuba, şuba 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 din. Dondolalere <bramalla> can madin. Şuba şuba can madin. Şuba şuba

Krishna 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 Hare, Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Rama Hare Hare. Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Krishna

İşte. Aleyküm. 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 Şubat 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 gün. Tikiştirden modin. Şuba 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 din. Şuba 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 din. Sigiste din. Şuba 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 din. Şuba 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 din. Şuba din. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Rama. Allah'a emanet. আর শিখান লাগবে নাম কি শিখান লাগবে এই কিশনের জন্মদিন শুভ শুভ শুভদিন শুভ শুভ জন্মদিন এই কিশনের শুভ শুভ শুভদিন ফজলুল শুভ দিন শুভদিন ফজলুল শুভ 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 মানে বাৱন্ন বাৱন্ন তই যাই কৈ দাদা দাদা কি আছে মূৰ্তি মিস্ত্ৰী আছে এই মানে I like this Vitória, না ভাঙা